Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere arı etin üstünde, sert bir et, sertleşmiş ve nasıl kesiyor dişleriyle onu izleyelim. Yani gerçekten şaşırdım. Eti nasıl kesti, nasıl dilimledi ve aldı götürdü. Hep beraber izleyelim bakalım nasıl kesiyor, neler yapıyor. İyi seyirler. Vay be. Görüyorsun değil mi nasıl kesiyor? Kesti bak, aldı götürdü.